Evet arkadaşlar, bugün başlattığımız süreçte bir adım daha ilerledik. Belediyelerimizin başlattığı süreçte bir adım daha ilerledik. Bugün 1/1000 ölçekli çimento fabrikası amaçlı Nazım İmar Planları Menteşe Belediyesi tarafından iptal edildi. Daha önceden biliyorsunuz zaten 1/5000 ölçekli olanlar Büyükşehir Belediye'miz tarafından iptal edilmişti. Bugün de yine daha önce işte mesele CHP'ye kaldığında AK Parti mesela mangalda kül bırakmıyordu. Ya getirin diyordu, hemen iptal edelim diyordu planları, siz ne uğraştırıyorsunuz bu insanları falan diyordu. Ama bugün de yine AK Parti ve MHP'den red oyu verildiğini gördük. Evet, başları eğikti, gözümüze bakamıyorlardı çünkü ne yaptıklarını biliyorlardı. Çünkü onlar oradaki koltukların kuvvetini halktan aldılar. Ama oraya, o koltuklara geldiklerinde bu karanlık iftiracı, bu karanlık sermayenin yanında durmayı tercih ettiler. İstedikleri kadar açıklama yapsınlar ama en azından biz de istemiyoruz dediler. Biz de saygı duyuyoruz dediler mücadeleye. Bu da güzel bir şey bizim açımızdan. Şu aralar şöyle açıklamalar yapılıyor, şöyle argümanlar üretiliyor. Çimentocuların yeni maşaları tarafından, dizleri sürünmekten nasır tutmuş insanlar tarafından şöyle açıklamalar yapılıyor. İşte sanki belediye bunu iptal etmiş gibi, belediye o fabrikayı durdurmuş gibi, işte buranın hasarını, buradaki zarar ne olacak? Kamu zararı oluşuyor diyorlar. Onlara göre kamu çünkü zenginlerin malı sadece. Oradaki kamu zararı olarak zeytinleri görmüyorlar, arıları görmüyorlar, oradaki köylünün mağduriyetini görmüyorlar. Onlara göre bütün kamu zenginlerin mülkiyeti. Burada da şöyle bir problem var. Oradaki o çimentocular daha önce bir ÇED'leri iptal edilmişken ve biz ikinci ÇED'e de dava açmışken başladılar ve hızla ilerlettiler o süreci. Oldu bittiye getirmek için fırsatçılıkla yaptılar oradaki o binaları ve tam da bugün o dizleri sürünmekten nasır tutmuş insanlara bunu dedirtebilmek için yaptılar oradaki binaları. Bununla beraber biliyorsunuz yakınlarda gazeteci Barış Terkoğlu ortaya bir şey koydu. Bu çimentocular tarafından idare edilen, onlar tarafından kumanda edilen kaçak ve resmi gazeteler var. Bu kaçak ve resmi gazeteler başkanlarımıza devamlı bir saldırı durumunda. Bunu da buradan belirtmiş olalım. İşte bu şeyler vardır ya, Kemal Sunal filmlerinde bir tane de Sefil Bilo karakteri vardır. Gider ağam bak bu böyle yaptı diye devamlı şikayet eder. Çimentocular tam o durumda şu anda. Hemen gidiyorlar, işte bakın bunlar böyle yolsuzluk yaptı. İşte beni şikayet ediyorlar. Bakın bu böyle dedi, devleti ve organlarını aşağıladı falan diye böyle dava açtırıyorlar devamlı. Ama ne yaparlarsa yapsınlar biz bu işgalci, bu sinsi, arkadan dolanan, kendini bile açık edemeyen, kendi lafını Durduğu yerden açıktan söyleyemeyen bu işgalci ve sinsi ve karanlık sermayeyi Muğla'ya almayacağız. Muğla'yı işgal ettirmeyeceğiz bunlara. Biz ilelebet mücadelemizi devam ettireceğiz ve bayramdan sonraki perşembe günü sanıyorum 12'sine denk geliyor. Burada tekrar toplanacağız ve başkanlarımıza destek açıklaması yapacağız. Seçilmişlerimizin arkalarında olduğumuzu biz haykıracağız burada hep beraber. Bizler başkanlarımıza sahip çıkıyoruz. Onları öyle işgalci karanlık sermayelere yedirmeyiz. Bilgileri olsunlar. Biz hep buradayız. Hep mücadele etmeye devam edeceğiz. Bu Deştin köylüsünün mücadelesi bu durumu bugünlere getirdi. Ben önde kadınlar olmak üzere bütün Deştin köylülerini alkışlıyorum arkadaşlar.
Deştin çayı özgür akacak. Deştin çayı özgür akacak.